Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Bildiğiniz üzere ÖSYM kılavuzu açıkladı arkadaşlar. Yükseköğretim sınavı yani Y K S sınav başvuru tarihleri, sınav tarihi falan açıklandı arkadaşlar. Şöyle, sınav başvurusu dört Şubat'ta iki Mart arasında yapılacak arkadaşlar. Geç başvuru bildiğiniz üzere ÖSYM iki gün vermiş arkadaşlar. on yedi ve on sekiz Mart arasında e, geç başvurularınızı yapabilirsiniz arkadaşlar. Eğer geç başvuru yani başvuruyu kaçırmışsanız geç başvuru yapabilirsiniz arkadaşlar. Sınav tarihi T Y T'de yirmi altı Haziranken A Y T'de yirmi yedi Haziran. Bir de Y D S var arkadaşlar. Ee, o da yirmi yedi Haziran öğleden sonra oluyor. O yabancı dil yabancı dil sınavına giren arkadaşlar için geçerli. Siz girmiyorsunuz galiba bildiğim kadarıyla. Açıklanma tarihi arkadaşlar dört Ağustos'ta. dört Ağustos'tan önce açıklanabilir mi? Açıklanamaz arkadaşlar. Zaten söylemiş. Ee, arkadaşlar kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın.